Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Ataköy Atık Su Tüneli S4 şaftından TBM'in çıkış töreni için toplanmış bulunuyoruz. Hoş geldiniz öncelikle. Sayın Başkanım.
Evet.
Sayın Başkanım, Küçükçekmece Gölü'nün sağ ve sol havzasında sahilinden toplanan sular, atık sular hala hazırda bizim Küçükçekmece ön arıtma tesisi dediğimiz tesisten denize deşarj ediliyor. Bu tesisimiz ön arıtma olduğu için biyolojik arıtma yapamıyoruz. Dolayısıyla müsilajla mücadele noktasında Marmara Denizi'nin daha iyi korunması açısından iki tane proje geliştirildi. Sol sahilde toplanan atık suların tünelle Ataköy ileri biyolojik arıtma tesisine getirilmesi. Diğer taraftan da yine sağ sahilde toplananların da Ambarlı ileri biyolojik arıtma tesisine getirilmesi için iki tane tünel projesine başladık. Bugün bulunduğumuz yer Ataköy Atık Su Tünelimiz. Hatırlarsanız 2021'in Şubat ayında Ataköy İleri Biyolojik Arıtma Tesisinin içerisinde çalışmaları başlatmıştık. Toplamda 8620 metrelik bir tünelle buradan Ataköy'den başlayıp dediğim gibi bu suyu Küçükçekmece'nin sol sahilindeki suyu alıp getirecek tünel çalışmamız buradan başladı. Ve bugün itibariyle şu anda bulunduğumuz nokta S4 şaftı dediğimiz şaftayız. Proje kapsamında bugüne kadar yani 8620 metrenin, Sayın Başkanım, şu kırmızıyla görünen yerler şu kısmı tamamlandı. 3600 milimetre bir tünel. Toplamda bugün itibariyle 3895 metre. Yani neredeyse tünelin yarısını, %50'sini bugün itibariyle bitirmiş oluyoruz.
Çözmemiz gereken derin bir sorunla karşı karşıyayız. Evet. Birkaç cümlede ben değerli Genel Müdürümüzün, Genel Müdür Yardımcımızın yaptığı izahı ekleme yapayım. Çünkü bu çok önemli bir hizmet. Aslında yer altında yapılan bu tünel çalışması İstanbul'umuzun altyapısıyla ilgili attığımız adımların görünmez ama çok güçlü bir hattı. Şimdi arkadaşlarım da izah ettiler. Özellikle Küçükçekmece Gölü'nün doğu yakasındaki özellikle atık su noktasında alanların toplandığı ve ön arıtmayla beraber denize deşarj edilen Küçükçekmece'deki arıtma tesisinin tümden devre dışı bırakılarak bir sistemin kurulmasının adımları bunlar. Yani Küçükçekmece'deki ön arıtmanın yerine Ataköy'deki ileri biyolojik arıtmamız ve Haramidere'deki ileri biyolojik arıtmamızın devreye alınması meselesi. Bu tabii hem avcıların tamamını sahil boyu kuşaklayan hem de Bakırköy Atatürk Havalimanı altından geçerek Küçükçekmece Gölü'nün doğusundan itibaren kuşaklayarak yer altından tünellerle beraber İki bölümü hemen batıya ve doğuya iki var olan ileri biyolojik arıtma tesislerimize aktarılmasıyla Marmara Denizi'ne daha önce bugüne kadar ve şu anda da devam eden ileri biyolojik arıtma yerine ön arıtma üzerinden aktarılan atık suyu artık tam nizami hale getirip tertemiz şekliyle arıtarak derin deşarj sistemiyle Ataköy'den Marmara Denizi'ne aktaracak bir sistemin aşama aşama imalatı. Bu şu anlama geliyor. Yaklaşık 3 yıl önce başlattığımız bu çalışmaların tümü yine bu kadarlık bir zaman dilimiyle beraber aslında Marmara Denizi'ni tümden ileri biyolojik arıtma yapılmadan bir damla atık suyun bile Marmara'ya aktarılmadığı bir sistemin hayata geçmesini sağlamış olacağız. Şimdi bu mesele şöyle. Tabii Marmara Denizi sevgili Bakırköylü hemşehrilerim, az önce de daha önceki konuşmamda söylediğim gibi dünyanın en genç denizi derken çok yakın zamanda oluşmuş bir iç deniz. Dolayısıyla hem çok özel ama bir o kadar da narin. Yani korunması gereken, çünkü dünya oluşum tarihiyle ve bundan sonraki sürece dönük bilim insanlarının ifadesiyle özensiz davrandığımız her aşama Marmara Denizi'nin ölümünü hızlandırıyor. Böyle bir süreç. Dolayısıyla biz yaptığımız her konuyu doğayı nasıl koruyacağımız üzerinden inşa etmeye çalışıyoruz. Burada yaptığımız bu yatırımlar, evet, planlaması, projelendirilmesi, imalatı biraz zaman alıyor ama keşke bu işler bu şehrin gündeminde yıllar yıllar önce tamamlanmış ve toparlanmış olsaydı. Ama inşallah uzun değil. Yani biz şöyle baktığımızda iki dönem İstanbul'un yönetiminde dahi İstanbul'un atık suyun denize, Marmara Denizi'ne, hatta Karadeniz'e, Boğaz'a, Ocağının Boğaz'a, Haliç'e bırakılan halini tümden ortadan kaldıran bir çalışmayı yönetiyoruz. Ve bu konuda özenli bir çalışma, öncelikleyen bir çalışma yürütüyoruz. Bu haliyle Marmara Denizi'ne olan büyük kötülüğü de ortadan kaldırmış olacağız. Şimdi TBM diye söylediğimiz, yani aslında tünel açan makinanın birazdan buradan şaft dediğimiz, yani yukarıdan aşağı açılan dikey tünelin yukarıdan aşağı şantiyesini gördüğümüz o alanın bir taraftaki tünel işlemini bitirip diğer tarafa doğru devam etmesini buradan canlı izleyeceğiz. Ben onlara yer altındaki solucanlar diyorum.
Hem bu İSKİ yeraltı çalışmalarında bizim için çok kıymetli bir mekanizma, hem de malum metro çalışmalarında yine çok kıymetli bir mekanizma ve bir teknoloji. Bu bağlamda yapılan bu çalışmaları çok önemsiyoruz. Hazır Bakırköy'de ve duyarlı insanlarımızın yoğun yaşadığı yerde ve burada siyasi yol arkadaşlarım var iken, ilçe başkanımız, meclis üyesi arkadaşlarım, aday adaylarımız varken huzurlarında şunu söyleyeyim. Böyle hassas bir kent, böyle hassas bir ilçe ve yaşayanların hassas olduğu bir ortamda ifade edeyim ki en önemli ihaneti de, Kanal İstanbul ihanetini de hep birlikte öteledik, bugüne kadar ertelettirdik, yaptırmadık. Şimdi de onlara konuşturtmuyoruz farkındaysanız. Bir kelime bile anamıyorlar. Niye? O hesabı için. Bu çok kurnazca bir aldatma yolculuğu. Bu aldatma meselesi çok önemli. Hani daha önce kendilerinin aldatıldık diye tarifledikleri psikolojiyi aslında görüyoruz ki aldatma ve aldatılma bunların anlayışlarında ve ruh hallerinde var. Bu açıdan biz ne onların aldatmalarına ne de aldatılmalarına bundan sonra müsaade etmeyeceğiz. Aldatmalarına müsaade etmeyeceğiz. Kanal İstanbul'un ne büyük tehdit olduğunu üstüne basa basa milletimize anlatacağız. Az önce anlattığım Marmara Denizi'nin yok olması noktasında tabiri caizse kötülük ile ilgili gaza basan ve kötüleştiren, denizi bitiren bir çalışma. Bunu bütün bilim insanları ortaya koydukları tezlerle ispat etmiş durumdalar. Bu şekilde bunu dile getirmeleri, getirmemeleri, efendim toplumun gündeminde olmayan bizim de gündemimizde olmaz cümleleriyle bu milleti uyutamazlar. Milletimizi diri tutacağız, uyanık tutacağız ve onların aldatmalarına müsaade etmeyeceğiz. Aldatılmalarına da müsaade etmeyeceğiz. Nasıl? Bir daha bu bir avuç insanın İstanbul'da iktidar yüzü görmemelerini sağlayarak onlar bir daha burada iktidar olamayacaklar. Ne aldatacaklar ne de aldatılacaklar. İnşallah bu bilimin ışığında, bilim çok önemli, bilimin ışığında, aklın ışığında çok özenli bir süreci İstanbul'umuza var ettiğimiz gibi Bakırköy'de de, İstanbul'un her ilçesinde de o bilim ve akıl önümüze duracak ve o ışıkla beraber geleceğe hep beraber yürüyeceğiz. Bu yatırımımızın da İSKİ kurumumuzun, o kadim kurumumuzun yine dün de konuşmamda söyledim. Onun da şaşırmayın ki bizlere 90 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'ün hediyesi ve emaneti olduğunu İSKİ'nin onun talimatıyla kurulduğunu da unutmayın. Bu da çok özel bir durum. O bakımdan Cumhuriyet'in bize emaneti İSKİ kurumumuzun bu özenli, çevreci ve dünyanın en nitelikli altyapı çalışmalarını yapan kurumu olması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Genel müdürümüze, bütün yönetici ekibine, bütün çalışma arkadaşlarına ve aynı zamanda burada süreci yürüten yüklenici firmamıza, sahiplerine, çalışanlarına, mühendislerine yürekten teşekkür ediyorum. Hızlıca inşallah Allah tamamını erdirsin. Bir an önce bu süreci sonlandıralım ve tertemiz Marmara'yı hep birlikte elde edelim.
Amin başkanım.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tüneller deleceğiz inşallah.
Bravo.
Evet. İşte o tabii 3,5 kilometre arkadan aça aça geliyor yani.
Aça aça geliyor yani biraz bu kadarcık beklemek lazım.
Oradaki arkadaşımız şu an bir nevi ışığı görmüş oldu.
Efendim buradayız.
Tamam, sıkıntı yok, böyle iyi. Arkandan.